Bu tip sorularda bir şekilde şu PF ile PB arasındaki oranı bulmak gerekiyor. Bunu bulmak için de ya şöyle mesela şunu uzatabiliriz. Şurada bak bir kelebek oluşur. O kelebekteki oranı bulursak zaten o istenen oranı da bulmuş oluruz. Ki böyle olur da yani şöyle buraya A buraya A dersem şurası 2A ise önce şu kelebekten şuradaki kelebekten şöyle birebir oranı var şurada. O zaman burası 2A ise burası da ne olur? 2A olur. Şurası da zaten 2A. Çünkü paralel kenar. O zaman bak şu morla veya eflatunla boyadığım bölgelerdeki benzerlik oranı 1'e 4 oldu. O zaman M ise burası ne olur? 4M. 4M 8 ise M 2 olur. PF uzunluğu 2 olur. Böyle sorularda genelde bu oranı bulmaya çalışılıyor. Ama şu da mümkün. Mesela başka şekilde şuradan da o oran, şuradan bir paralel çizerdik, dışa taşmazdık. Şuna paralel çizerdik şöyle. Bu sefer de şuradaki kelebek yardımıyla, şunlar yardımıyla bulabilirdik. Şöyle ki buraya ben 2A diyeyim, 2A diyeyim. Şurada 1'e 2 oranı olacağı için burası ne olur? Şurası A olur. Orta taban olur yani çizdiğim. Burası da 4A çünkü 2A 2A demiştim. O zaman buradaki kelebekteki benzerlik oranı 1'e 4. Yani M'e yine 4M derim. M yine ne çıkar? 2 çıkar.